For centuries, the Egyptian civilization has been the focus of films, novels, and scientific research. Various intriguing gods and hieroglyphs have captured people's curiosity. Some scientists even claimed that it was a civilization established by aliens. Recently, scientists have started working on mummies again. They are attempting to recreate the voices of people who lived in the past.
Mısırlı rahibin sesi ölümünden 3000 yıl sonra yeniden duyuldu. İngiliz bilim insanları E harfine benzeyen sesi oluşturmak için uzun süreli çalışmalar yaptı. Mumya önce İngiltere'nin Batı Yorkshire kentindeki Leeds Müzesi'nden alındı. Ardından bir dizi test için donanımlı bir hastaneye taşındı. Londra Üniversitesi Elektronik Mühendisliği bölümünden bir ekip mumyayı birçok kez bilgisayarlı tomografiden geçirdi. Bu yolla mumyanın ses yolu yeniden oluşturuldu. Hasar görmüş olan damak ve dil yapısının birebir kopyası yapıldı. Daha sonra da bu modeller elektronik gırtlak ve hoparlöre bağlandı ve rahibin sesi taklit edildi. Çıkan ses E sesine benzedi. Araştırma ekibinin en büyük avantajlarından biri rahibin iyi mumyalanmış olmasıydı. Bu sayede M.Ö. 11. Yüzyılda ölen rahibin gırtlak yapısı büyük ölçüde hasarsız olarak bugüne gelebildi. Üç boyutlu yazıcıyla sesin kopyasını elde eden ekibin bir sonraki hedefi kelimelere ulaşmak.